Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir kıssa bin öğüt serimize birbirinden güzel üç hikaye daha ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. E haydi buyurun hikayelerimize geçelim. İyi seyirler. İlk hikayemizin adı Annemin Hakkını Ödeyebildim mi? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir genç gelir ve Ya Resulallah, ben annemin hakkını ödeyebildim mi? Ona bunca zamana kadar sırtımda taşıdım. Bir çocukmuş gibi altını temizledim, yemeğini verdim, namaza götürdüm, sırtımda taşıdım diye saymaya başlar. Hakkını verdim mi der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir. Validenin yani annenin yüzde yüz birlik hakkını bile veremezsin, veremedin. Genç adam, Ya Resulallah ama o kadar çok şey yaptım. Nasıl veremedim? Bir zerresini bile mi veremedim? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, hayır veremedin. Sen ve annen arasındaki niyetleriniz çok farklıydı. Annen sana oğlum büyüsün, kocaman bir adam olsun, uzun uzun yaşasın diye baktı. Sen ise ölse de bir an önce kurtulsam diye baktın. Annen sana yedireyim, içireyim, bir an önce büyüsün dedi. Sen ona bir an önce ölsün, kurtulayım diye baktın ona. Aranızdaki niyetler dağlar kadar değerler ve farklar var. O yüzden hiçbir zaman da şunu unutma, annenin hakkını ödeyemezsin. Ve şimdi buyurun geçelim ikinci hikayemize. İkinci hikayemizin adı ise karısının sözüyle annesini darıltan Alkama. Alkama'yı duymuşuzdur diye düşünüyorum. Duymadıysak da duyacağız inşallah şimdi. Alkama karısına çok fazla değer veren birisiydi. Asr-ı saadetten birisiydi. Asr-ı saadetten birisi olduğu halde her canlının ölümü tadacağı gibi Alkama da ölümü tattı. Ölüm döşeğindeydi. Fakat bir türlü kelime-i tevhidi getiremiyordu. Kelime-i şehadeti getiremiyordu. Alkama'nın eşi koşarak Resulullah'ın yanına gitti. Resulullah'a Alkama'nın durumunu bildirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi, Bilal'i ve Ömer'i Alkama'nın yanına gönderdi.
Hazreti Bilal'le Ali'nin kesin gittiğini biliyoruz. Rivayete göre de Hazreti Ömer de var ama olmayabilir. Üçüsü birlikte gidiyorlar ve Alkama'ya kelime-i tevhidi getirmeye çalışıyorlar. Fakat Alkama kilitlenmiştir. Hiçbir şekilde kelime-i tevhid ve şehadeti getiremiyordur. Hazreti Bilal gerisin geriye döner ve Resulullah'a olan biteni anlatır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Alkama'nın annesi ve babası yaşıyor mu diye sorar. Babası vefat etti ve annesi de yaşlı bir şekilde falanca yerde ya Resulullah diye cevap verir Hazreti Bilal. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam annesini bana çağırın. Gelebiliyorsa gelsin, gelemiyorsa ben giderim ayağına. Hazreti Bilal annesinin yanına gider Alkama'nın ve durumu bildirir. Alkama'nın annesi Resulullah'a bin canım olsa hepsi fedadır. Benim gitmem düşer. Bastonunu alır ve Resulullah'ın yanına koyulur. Resulullah'ın yanına girer ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Alkama'nın durumunu bildirir. Alkama nasıl birisiydi? Annesi anlatır. Sürekli sadaka veren, hep hayır işlerinde koşan birisiydi. Verdiği sadakanın haddi hesabı yok. Hazreti Peygamber Alkama'nın annesine bana her türlü vahiy geliyor. O yüzden lütfen bana daha doğruyu söyle. Seninle alakalı bir darılması falan var mıydı? Alkama'nın annesi şöyle cevap verir. Ya Resulallah, ben Alkama'ya kırgınım. Karısını benden daha fazla üstün görür. Karısının sözünü daha çok dinler. Beni hatta neredeyse hiç dinlemezdi. Ondan dolayı ona biraz kırgınım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki Hazreti Bilal'e bana odun getirin der. Alkama'yı yakacağım. Bunu diyor anne, ya Resulallah onu benim gözlerimin önünde mi yakacaksın? Evet der. Ama diyor sen eğer hakkını helal etmezsen cehennemde bundan kat kat daha fazla ağır bir ateş olacak. Ve buradaki ateş gibi sönmeyecek o ateş. Sürekli yanacak. Alkama'nın canı sürekli yanacak der. Eğer hakkını helal etmezsen Alkama sürekli yanacak der. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Alkama'nın annesine. Alkama'nın annesi ya Resulallah ben yanmasını istemem. Hakkım Alkama'ya helaldir der. Helaldir dediği anda Hazreti Bilal'e Resulullah Aleyhisselatü Vesselam git Alkama'ya bak, tevhid veya şehadet getirebiliyor mu? Bilal Hazreti, Hazreti Bilal koşarak gider Alkama'nın kapısına ve kelime-i şehadeti duyar.
Alkama vefat eder. İçeri girer ve kelime-i şehadetin getirilmesinin sebebini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin neticesinde olduğunu, annesiyle konuştuğunu ve annesinin hakkını helal etmesiyle, helal etmesinin sonucuyla doğduğunu Alkama'nın başındakilere izah eder. Alkama, Alkama'nın gasıl işlemleri, yani ölüm sonrası defnedilmesi için yapılan yıkama işlemleri hepsi biter. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye, ümmetine şöyle söyler. Ey ashabım! Kim ki karısının sözünü annesinin sözünden üstün görürse, karısını annesinden üstün görürse Allah'ın lanet çemberi onun boynundadır. Eşi yüzünden kendi annesini darıltan birisi de yaptığı bütün nafile namazlar, sadakalar, hayır işlerin hiçbir değeri yoktur. Cehennemin en koyu yerinde yanması icap eder. Çünkü annesinin sözünü karısının sözünden alçak görenler Allah'ın lanetlediği kişiler arasındadır. Aslında bu hikayede söze lüzum yok. Gerek yok çünkü her şey gayet açık. Anne ve babamıza olabildiğince hürmet göstermemiz gerektiğini, saygıda kusur göstermememiz gerektiğini anlayabiliyoruz. Kim ki karısının sözünü annesinin sözünden üstün tutarsa, karısını annesinden üstün tutarsa vay haline. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine hikayenin sonunda anlattığım gibi o cümleyle ikaz ediyor. Sahabe ikaz ediyor ama o ikaz bize örnek oluyor. Ve Allah hepimizi cehennemin kızgın ateşinden korusun inşallah. Yaptığımız her yanlıştan, dediğim gibi sürekli yanlış yapacağız. Önemli olan o yanlışları azaltmak ve yaptığımız yanlışlardan bir an önce dönmek. O gafletten bir an önce uyanmak. Ama o gafletten uyandığımız zaman ahirette olmayalım. Allah hepimizi ahiretten önce gafletlerinden uyanan kişilerden eylesin inşallah. Şimdi buyurun geçelim üçüncü hikayemize. Veysel Karani ve anneye itaat. Veysel Karani küçükken de annesinin ceketine altın dikmesinden dolayı da sizlere anlatmıştım. Ama bu seferki hikayemiz aşk-ı Resul'ün yolundan gitmek. Resulullah'ın aşkıyla yanan tarafını göreceğiz.
Veysel Karani Medine'ye gitmek için çok fazla isteklidir. Çünkü Resulullah'ın o cemal yüzünü görecektir. Annesinden bir gün anneciğim Medine'ye gideyim de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onur cemalini görüp de geleyim der. Annesi uzun uzun düşünür ve tamam der. Fakat der sadece o mübarek evinde gör. Başka hiçbir yere gitmeyeceksin der. Annesine tamam der. Veysel Karani çok sevinçlidir. Çünkü annesi izin vermiştir. O birkaç gün süren yolculuğu sevinçli bir şekilde geçer. Medine'ye varır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evini sorar oradakilere. Herkes gösterir. Gider kapıyı çalar. Arkadan Hazreti Ayşe'nin sesi gelir. Kim o? Veysel Karani benim der. Veysel Karani köyünden. Hazreti Ayşe validemiz Resulullah mescide gitti. Orada görebilirsin der. Veysel Karani ah demek ki göremeyeceğim. Annem buraya kadar izin verdi. Demek ki nasipte yokmuş der. Hazreti Ayşe validemiz kimsin sen? Tekrar söyler. Veysel Karani der ki ben Veysel Karan köyünden. Çobanım. Annemin izni üzere buraya kadar gelebildim. Başka yere gidemem. Resulullah'a selam söyleyin der. Arkasını döner, gider. Aradan birkaç dakika geçtikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine döner ve içeriye girer girmez kapıdaki kokunun Veysel olduğunun farkındadır. Hazreti Ayşe'ye Veysel mi geldi der. Hazreti Ayşe evet der ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir. Veysel imtihandadır. Allah-u Teala onun annesine karşı olan bağlılık derecesini ölçmekte. O bu dünyada benim cemalimi görmek nasibi değildir. Nasibi değil, yüzümü göremeyecektir der. Veysel Karani gerisin geriye döner evine. Kapıyı çalar, annesi açar, içeriye geçer. Bir ah çekerek bütün üzüntüsüyle olanları annesine bir bir anlatır. Annesi Veysel Karani'ye şöyle söyler. Ey oğul, sen beni mutlu ettin ya, Allah da seni mutlu edecektir. Benim razı olmam Allah'ın senden razı olmasıdır. Eminim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i diğer dünyada görmek sana nasip olacaktır der. Ve ekler, şunu da iyi bilesin ki Cenab-ı Hak anneni razı ettiğin için Cenab-ı Hak da senden razı olur. Anneni razı etmen demek Allah-u Teala'yı razı etmen demektir diye izah eder.
Bu hikayemize bizlere anlatılmak istenen küçük mesaj şöyle. Gördün mü olayın nasıl cereyan ettiğini? Sen onca uzun yoldan gel, Peygamber evinin mescide yapışık olduğu halde buraya kadar nasipte yokmuş deyip geri dönmek. Akla sorsan akıl hal edemez. Yıllarca sen o peygamberin Resulullah'ın nur cemalini görmek için yan ama annenin olan doğruluğundan dolayı sadece birkaç adım daha atmamak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasiyetlerinden biri de benim bu hırkamı alın Yemen Karani köyünden Veysel'e verin der. Hazreti Ali ile Hazreti Ömer hırkayı götürürler. Hazreti Ali ve Bilal hırkayı aldıkları gibi emanete sahip çıkarak Veysel Karani'ye götürürler. Al kardeşim der. Bunu hak ettin sen. Kim ki Allah'ın rızasını kazanmak için Allah'ın lütfuna mazhar olan herkes Allah'ın mükafatını elinde sonunda en güzeliyle, en büyüğüyle alacaktır. Üç hikayemizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Esselamu Aleyküm.